Bu parçada altı çizili ifadedeki düşünceyi en iyi aktaran cümle aşağıdakilerden hangisidir? Skinner'e göre eğitim, bireye ve başkalarına yararlı olabilecek davranışlar oluşturur. Bu durumda öğretmen yararlı davranışları meydana getiren mühendistir. Skinner'e göre tepki ya doğal olarak meydana gelir ya da biçimlendirme yoluyla oluşturulabilir. Öğretmenin görevi davranışları biçimlendirmektir. Eğitimin temel işlevi davranışın oluşumunu desteklemek ve desteklemek için pekiştirme koşullarını düzenlemektir. Skinner, programlı öğretimin okullarda uygulanması gerektiğinde ısrar etmektedir. Programlı öğretimin hem öğrencilerin öğrenmesini destekleyeceğini hem de öğretmenlere saygıyı arttıracağını ileri sürmektedir. Birinci ifademize baktığımızda, ülkelerin kalkınması ve nitelikli insan gücünün yetiştirilmesi için öğrencilerden başlayarak toplumun her kesimindeki insanlara yardım elini uzatan öğretmenlerdir. Yukarıda bize verilen paragraflarda öğretmenin kimseye yardım elini uzatmasından bahsedilmemektedir. O yüzden birinci cümlemizi eledik. İkinci cümlemize baktığımızda ülkenin mühendisi, doktoru, avukatı, öğretmeni, askeri, kısacası toplumun her kesiminde hizmet veren meslek erbapları öğretmenlerin elinden geçer. Yukarıda herhangi bir meslek grubundan veya meslek gruplarının öğretmenlerin yetiştirilmesi noktasındaki etkisinden bahsetmemiştir. İkiyi de eliyoruz. Üçüncü cümlemize baktığımızda toplumdaki huzur ve sosyal barışın sağlanmasında, bireylerin sosyalleşmesi ve toplumsal hayata hazırlanmasında, toplumun kültür ve değerlerinin genç kuşaklara aktarılmasında öğretmenler başroldedir. Öğretmen yararlı davranışları meydana getiren mühendistir diyor. Bakın. Üçüncü cümlede huzur ve sosyal barışın sağlanması, bireyin sosyalleşmesi, toplumsal hayata hazırlanması, kültür ve değerlerin genç kuşaklara aktarılmasının her birisi yararlı davranışlar arasında yer almaktadır. Aynı zamanda paragrafın devamından da hareketle öğretmenin görevi biçimlendirmektir, oluşumu desteklemek, pekiştirme koşullarını düzenlemektir ifadesinin de desteğiyle düşünceyi en, en iyi aktaran cümlenin üçüncü cümle olduğunu söylememiz mümkündür. Dördüncü cümlemize baktığımızda bir ülkenin geleceğini öğretmenler şekillendirir. İnsanlar kendilerine ve başkalarına faydalı olmayı ilk olarak öğretmenden öğrenirler. Aslında öğretmen geleceğin mimarıdır. İnsanların e, kendilerine ve başkalarına faydalı olmayı öğretmenlerinden öğrendiğine dair herhangi bir açıklama yoktur. O yüzden dördü deliyoruz. Beşinci soruya geldiğimizde e, öğretmen bilgi, kişilik, çevreye uyum, çevre kalkınmasına katılım konularını ölçüt alarak hem öğreten hem de davranışlarıyla örnek olan kişidir. Kısacası öğretmen öğrenme aracıdır. Yukarıda öğretmenin çevreye uyum, çevreye kalkınmasına katkılım gibi konuları ölçüt aldığına dair herhangi bir açıklama yoktur. Bu yüzden E şıkkını da eleriz. Yani sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır.